İskenderun'da paraşüt pilotu İlker Özgüven ile sosyal medya fenomeni İlyas Yıldır paraşütle balık tuttu.
Abi vuruyor da rüzgar da vuruyor.
Amanos Dağları'ndan tandem atlayışı yapan Özgüven ve Yıldır, İskenderun üzerinde oltasını denize attı.
Gitmez.
Bir süre suda kalan oltaya takılan balık, Yıldır tarafından metrelerce yükseklikteki paraşüte çekildi.
Bilmiyorum ki. Ne bu kral? Vallahi ufak bir şey tuttuk. Hadi hayırlısı bakayım Allah'ım. Bak. Bak inişe bak, inişe bak.
Atatürk Anıt Alanı'na başarılı bir iniş gerçekleştiren Yıldır, böyle bir atlayışı anı ve keyif olsun diye kayda aldık dedi. Profesyonel yamaç paraşütü pilotu İlker Özgüven, başarılı ve de güzel bir atlayış gerçekleştirdiklerini söyledi.
Abi ileriye doğru gidiyoruz.